Her cümlenin içinde sanki gölgelerde çalışan gizli kahramanlar var. Onlar eylemleri renklendirir, anlamı derinleştirir. Onlar olmasaydı cümlelerimiz, inanın bana, çok daha yavan olurdu. İşte bugün bu gizli kahramanların, yani zarfların dünyasına dalıyoruz ve onların bütün sırlarını açığa çıkarıyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Karşımızda çok basit bir cümle var. Kedi yürüdü. Tamam, ne olduğunu anladık. Ama biraz ruhsuz değil mi? Peki, şimdi bu cümleye iki sihirli kelime ekleyelim ve ne olduğuna bir bakalım. Kedi yavaşça yukarı yürüdü. Gördünüz mü? Cümle bir anda canlandı. Gözümüzün önünde sadece yürüyen bir kedi değil, hareketin nasıl yapıldığını ve yönünü gösteren canlı bir sahne var artık. İşte bu sihri yaratan kelimeler bizim o gizli kahramanlarımız, yani zarflar. Hazırsanız bugünkü görev dosyamızı açıyorum. Bugün hepimiz birer cümle dedektifiyiz. Önce baş şüpheli olan zarfın kimliğini teşhis edeceğiz, sonra da eylemleri sorgulamak için kullandığımız kilit sorularla diğer zarf türlerinin izini süreceğiz. Hadi bakalım, ilk ipucumuzla soruşturma başlasın. Peki nedir bu zarf dediğimiz şey tam olarak? Aslında onlar cümlenin gizemli ajanları gibi çalışır. Eylemlere, sıfatlara ve hatta başka zarflara sessizce sızarak onlara yepyeni anlamlar, yepyeni özellikler kazandırırlar. Yaptıkları iş aslında cümlenin ince ayarını çekmek. Daha teknik bir dille anlatmak gerekirse, zarflar, yani diğer adıyla belirteçler, fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ve hatta kendileri gibi diğer zarfların anlamını durum, zaman, yer-yön, miktar veya soru bakımından tamamlayan sözcüklerdir. İşte bakın bu ajanların operasyon alanı ne kadar geniş. Mesela yavaş yavaş zarfı, kalktığı fiilinin nasıl yapıldığını söylüyor. Dün zarfı, aldığımız fiilimsinin zamanını belirtiyor. Çok kelimesi ise kolay sıfatının derecesini bir anda yükseltiyor. Ve en ilginci de son örnekte. Çok zarfı, güzel gibi başka bir zarfı daha da güçlendiriyor. Etki alanları gerçekten de inanılmaz değil mi? Şimdi usta bir dedektifin asla atlamayacağı bir detaya, bir yanıltmacaya geliyoruz. Bir cümlede güzel kelimesini gördüğümüz an ona hemen sen zarfsın diyebilir miyiz? İşte bu acemi dedektiflerin en sık düştüğü tuzaktır. Bir kelimenin görevi, tıpkı bir aktörün farklı filmlerde bambaşka rollere bürünmesi gibi cümlenin içindeki konumuna göre tamamen değişir. Bakın, güzel kelimesi ilk cümlede bir isim, ikincisinde bir sıfat ama üçüncü cümlede konuşuyor fiilini nitelediği için işte o zaman bir zarf rolünde. Unutmayın, iyi bir dedektifin mottosu şudur: kelimenin kimliğine değil, olay yerindeki eylemine bak. Soruşturma dosyamızdaki ilk şüpheliye odaklanalım. Durum zarfları. Bu zarflar bir eylemin nasıl yapıldığına dair en kritik ipuçlarını bize verir. Usta bir dedektifin ilk sorusu her zaman budur zaten.
İşte bu şüpheliyi sorguya çekmek için kullanacağımız sihirli sorular tam da bunlar. Nasıl, neden, niçin? Fiile bu sorulardan birini yönelttiğiniz anda aldığınız cevap aradığınız durum zarfıdır. Hemen olay mahalline inelim ve sorguya başlayalım. Cümledeki eylem ne? Ağlıyordu. Sorumuzu soralım. Bebek nasıl ağlıyordu? Cevap kendini anında ele veriyor durmadan. İşte bu kelime eylemin yapılış biçimini anlatan suçüstü yakaladığımız durum zarfımızdır. Bu kadar basit. Ama durum zarfları sadece nasıl sorusuna cevap vermez. Bazen dosyaya kesinlik, olasılık, dilek veya yineleme gibi yepyeni boyutlar eklerler. Asla, belki, keşke gibi kelimeler de bu gizli güçlere sahip çok yönlü durum zarflarıdır aslında. Şimdi soruşturmada zamanı ileri geri sarmamızı sağlayacak bir ipucuna geçiyoruz. Zaman zarfları. Bu zarflar, eylemin tam olarak ne zaman gerçekleştiğini ortaya çıkaran zaman damgaları gibidir. Çok nettir. Burada işimiz çok daha kolay. Zaman zarfını bulmak için fiile veya fiilimsiye sormamız gereken tek bir kilit soru var. O da ne zaman? Bu cümledeki fiilimsi gelirken. Hemen sorumuzu yöneltelim. Ne zaman gelirken? Cevap çok net bir şekilde karşımızda duruyor. Yarın akşam. İşte kanıtımız. Yarın akşam ifadesi zamanı işaret eden zaman zarfımız oluyor. Şimdi tempoyu biraz artıralım ve dedektiflik çantamızdan iki güçlü aracı aynı anda çıkaralım. Yer, yön zarfları bize eylemin yönünü, miktar zarfları ise eylemin dozunu yani derecesini gösterecek. Sorularımız da belli. Nereye ve ne kadar? Kırmızı alarm. Burası çok önemli. Yer-yön zarfları ile ilgili asla unutulmaması gereken kritik bir kural var. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı gibi kelimeler zarf görevindeyken kesinlikle ve kesinlikle ek almazlar. Eğer içeriye veya yukarıda gibi bir ek alırlarsa anında kimlik değiştirip isme dönüşürler. Bu dedektiflerin en sık düştüğü tuzaktır. Unutmayın, zarf olmaları için yalın halde yani eksiz olmaları şart. Şimdi de delillerin gücünü ölçeceğiz. Bir eylemin, bir sıfatın veya başka bir zarfın ölçüsünü, miktarını veya derecesini anlamak istediğimizde kullanacağımız soru çok basit. Ne kadar? İşte bu örnek tam bir usta işi. Ne kadar takılıyorsun diye sorduğumuzda cevap çok fazla oluyor. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Buradaki çok kelimesi kendisi de bir zarf olan fazla kelimesinin miktarını belirtiyor. Yani bir zarf başka bir zarfı güçlendiriyor. Bu onların ne kadar etkili ajanlar olduğunun en net kanıtıdır. Ve işte geldik büyük finale. Vakanın kilit noktasını çözecek olan delillere. Bazen zarflar cevap vermek yerine gizemi çözen soruyu doğrudan kendileri sorarlar. Bunlar da soru zarfları. Bu cümlede bir gariplik var gibi değil mi? Gelir fiilini soru yoluyla etkileyen kelime hangisi? Ne zaman? İşte işin sırrı da bu. Bazen cevap bir zarf olmaz, sorunun ta kendisi zarf olur. Burada aradığımız şey cevap değil, sorunun kendisi.
Ve karşınızda kelimeler dünyasının kılık değiştirme ustası ne kelimesi. En tecrübeli dedektifleri bile zorlayabilir. Bakın, eğer neden, niçin anlamında kullanılıyorsa o bir soru zarfıdır. Eğer ne gün gibi bir ismin önüne gelip onu belirtiyorsa soru sıfatı olur. Yok eğer bir ismin yerini tutuyorsa o zaman da soru zamiri olur. Bu tablo, bu bukalemonu teşhis etmek için en iyi rehberiniz olacak.
İşte tüm soruşturmamızın özeti sizin kişisel dedektiflik alet çantanız. Bir zarfın izini sürmek istediğinizde tek yapmanız gereken fiile doğru soruyu sormak. Durumu öğrenmek için nasıl, zamanı bilmek için ne zaman, yönü bulmak için nereye ama unutmayın eksiz olacak, ölçüyü anlamak için ne kadar ve bazen de sorunun kendisi aradığınız cevaptır.
Artık zarfların sırlarını biliyorsunuz. Gerekli tüm ipuçları ve sorgulama teknikleri artık elinizde. Şimdi sıra sizde. Okuduğunuz her cümlede, kurduğunuz her diyalogta bu gizli kahramanların izini sürün ve onların cümlelere kattığı o müthiş gücü keşfedin. Kendi cümlelerinizin dedektifi olma zamanı.